Cümleten iyi geceler. on dört Eylül iki bin yirmi Pazartesi on koşulu Bursa programından herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar yarışları koşturacağım. Yarışları anlatacağım her zamanki gibi. E, bütün ihtimallerinden bahsedeceğim. Bir de ön planda analizim sonucu çıkardığım atları sizlere aktaracağım. E, bu oyunu süslemeniz gerekiyor. Bu oyunu benim de süslemem gerekiyor. Yani şu anda benim şablonum hazır değil. Şablonum hazır olsaydı en az üç dört ayak sizlere yardımcı olacaktım. Sadece e, hem zamanım yok hem de gecenin bu saatinde saat iki kırk beş ben ön planda tuttuğum atları sizlere aktarmak istedim. Kesinlikle şablonum hazır değil. Kesinlikle size verdiğim atların hepsi şablonda olacak. Zaten şablonun tamamını vermiyorum. Bunu daha önce açıklamıştım sizlere. Ben bugün yardımcı olacağımı düşünüyorum. Güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. O zaman hemen başlayalım. Bugün e, ikinci altılıda Bursa'da altmış at start alıyor. Geçen gün Ankara'da söylemiştim. Bu altılının ne para vereceği belli değil. yirmi yedi bin verdi. Yarın da bu Bursa altılısının ne para vereceği belli değil. Size bunun bilgisini sunarak günün beşinci koşusuna startı verelim. Yayını başlatalım. Umarım iyi yayın olur. Umarım beğenirsiniz. Ee, beğenmeyenlerin de canı sağ olsun. Ben elimden geleni yapıyorum. Emek var sonuçta. Bunu insan görmüyorsa buna hiçbir şey yapamayız biz. Günün beşinci koşusu bölünen meydanın ikinci kısmı. İki yaşlı İngilizler burada start alacak. Toplamda on at start alıyor. Ee, bin iki yüz metre çim. Kup Donor e, ve Lover yedi numara Eküri. Yani geriye dokuz at kalıyor burada. Arkadaşlar günün ilk ayağında beşinci koşusunda kafacı bir at yok. Kafacı atın olmaması demek sürprizi çağrıştırıyor demek. Bunu asla unutmayın. Eğer bu programa T J K üzerinden çalışıyorsanız bu ayakta kafacı yoksa e, geniş tutmanız gerekiyor. Ben şimdi geniş tuttuğum zaman e, favori geliyor, tutmadığı zaman yatıyorum derseniz olmaz. Birine karar vereceksiniz. Burada kafacı at yok. Kafaya çıkacak e, bir kopta dönör var iki numara Ferdi Kabadayı ile. Bir kere çıkmaya çalışmış. Kafayı alamamış. Onun dışında hiçbir atın e, kafaya çıkma ihtimali yok. Sadece yarın starttan iyi çıkan kafaya alacak veya taktik gereği koşan kafaya alacak. Burada beş numara startta kalmış ilk yarış on boy. dokuz numara Slant Rain iki, iki buçuk boy kalmış.
Burada arkadaşlar gruba baktığım zaman dediğim gibi on at koşuyor. dokuz tane ekürüyü silersek kalıyor. Ee, ben burada dokuz numara Silent Rain Silent Rain Kurtellerin atı Origin Bosporus belki kum gibi görünebilir ama ben çimde çok başarılı koşacağına inanıyorum. İlk yarış iki buçuk boy startta kalmış. Tivat'la ardında üçüncü olmuş. Çok güzel gelmiş. Çok güzel arayı kapatmış ve seksen yedi gün ara vermiş. Geçen gün e, Bursa'da kazanan dört numara ismini unuttum. Tolga Yıldız getirdi. O atın dört boy ilk yarış start sorunu vardı. altmış dört gün dinlendi. Starttan iyi çıktı. Bu at da seksen yedi gün dinlenmiş. Aklıma direkt o geldi. Yani yarın bu at startta kalamazsa iyi koşacak. Burada dokuz numaralı Silent Rain benden sizlere gelsin. Ee, ön planda çıkıyor benim için. Ondan sonra ayrımsız Defne the Girl İzmir'den gelen Sinan Özen'in bindiği. Ee, daha sonra yedi numaralı Lover ilk yarış startta kalmış. Kulaklık takısını çıkartmışlar. Sadece starta kadar kulaklık eküri avantajı var. Sonları çok iyi. Ee, Maiden'larda dereceye bakmayın. En az beş, sekiz, on yarış sonra dereceler oturuyor. O yüzden burada derece olarak yedi önde ama hani dereceler değişeceği için ben ayrımsız üç yedi diyorum. dokuz numara eksik koşarsa, startta kalırsa, pisti yadırgarsa ayrımsız üç yedi. Ondan sonra dediğim gibi at, kafacı at olmadığı için geniş tutabilirsiniz burayı. Ben burada üç yedi dokuzu ön plana çıkardım ya yarın. Özellikle dokuzu arkadaşlar. Ben dokuz numarayı favori yaptım. Bunu söyleyeyim size. Yarın şablonunda bu at favori. Ondan sonra ayrımsız üç yedi. İkisi de ikinci at bana göre. Ondan sonra ne yazıyorsanız yazın. Geldik altıncı koşuya. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre çim, toplamda dokuz at start alıyor. Burada da yarış nasıl giderse gitsin. Asude Sultan demek istiyorum. Bir numara Asude Sultan. Son yarışın tabii ki de ölçü almıyorum. Hemen şuradan çevirelim. Ee, Asude Sultan açtığım zaman bakın arkadaşlar, şartlı dört bin beş yüz Ayhan Kurşun birinci, kısa vade altı dişi jandarma koşusu Bursa'da yapıldı. Birinci Nevzat Avcı ile ve iki bin <clears throat> çıkaramamış, bin sekiz yüzü çıkaramamış. İstanbul'da da bin altı yüzü çıkaramamış çünkü bu at Bursa'yı seviyor. O yüzden ben burada Asude Sultan demek istiyorum. Tek demiyorum. Ön planda çıkardım. Bugün tek vermeyeceğim. Ön planda çıkardım. Bir numaralı Asude Sultan arkadaşlar. Burada kesin yazılması gereken bir at. Bu at yarış üzerinde fazla durmuyorum. Sadece Asude Sultan diyorum. <clears throat> Ve Çetin Taş'ın da çok soğukkanlı bir apranti olduğunu, çok şans verilirse bunları iyi kullanacağını size bilgisini veriyorum. Çetin Taş'ı çok takip ediyorum. Beğendiğim bir apranti. Hep ağır kiloyla biniyor. Zayıflamıyor. Zayıflasa daha fazla şans bulacak. Sağlık olsun ama burada Asude Sultan diyorum. Geçtik Günün yedinci koşusuna. Buradaki atların hepsini tanıyorum. A'dan Z'ye, iğneden ipliğe hepsinden sizlere her şeyine bahsedebilirim ama yayını kısa tutacağım için hemen bildiklerimi ben size aktarmak istiyorum. Ee, bunu dinledikten sonra kafanızda bazı şeyler oluşacak. Ondan sonra zaten e, ona göre yazarsınız. Arkadaşlar bu grupta Ünlüoğlu Kaçak. E, Urfa'dan, Doğu'dan, Elazığ'dan geldi. beş tane yarışın üçünü kazandı. Kocaeli'de daha iyi gibi sanki ama grup uygun diye veya ata güveniyor diye veya boş kalır düşüncesiyle, kazanan düşüncesiyle buraya getirmişler. Burada Ünlüoğlu bağlasan durmaz. Bu at yedi sekizinci vites gidebiliyor yarışa göre. Ee, onu bozacak tek at Seventh Sense olarak görünüyor bana göre. Çünkü Duello Seventh Sense kadar bana göre beraber koşmasalar da e, seri değil. Seventh Sense diyor ki Ünlüoğlu'na sen kaçarsan ben senin temponu bozarım istersem. İstemezsem iki de giderim. Bu at çok seri bir at. İkincilikte de huysuzluk çıkartmıyor. Ünlüoğlu'nu tek rahatsız edecek Seventh Sense. Hatta yarışın gidişatı avantajı olduğunu da düşünüyorum ben Seventh Sense'te. Bu at e, İrlanda'dan mı İngiltere'den mi ne geldi? Amerika'dan mı? Tam unuttum, hatırlamıyorum. Kafam yerinde değil. Ama yurt dışından geldiğini biliyorum. Bu atın çok seri olduğunu da biliyorum. Seri olan atları bozduğunu da biliyorum. O yüzden ben burada arkadaşlar Kinova kumaş olsa da kalite olsa da tamam mı? Bu at zorlanacak bir at değil. Eski Fenerbahçeli Akhisarlı Oğuz Dağlaroğlu'nun atı olan Kinova açıyorum. Burada bir ilgimi çeken bir şey var. Bu at açık yarış atı ama şartını doldurmadığı için kısa vade koşuyor ve ara vermiş. Şuradaki bir arayı göstereyim size. Kazanırsa asla bir şey demem. Tek atan atsın. Ben kimseyi yanlış yönlendirmek istemem. Kimsenin de elini tutmuyorum. İsteyen istediğini yazabilir tabii ki de. E, at yarışında olmaz diye bir şey yok. Bakın arkadaşlar. Pratik bilgidir bu. sıfır altı, sıfır dört, sıfır sekiz. İkinci, dördüncü, ikinci. Bakmıyorum gruplara. Ondan sonra yirmi bir sıfır iki iki bin yirmi dördüncü olmuş. Açıyorum şimdi burayı. Lozan Aksakallı. Lozan'ın daha pişmeden önceki hali tabii. Lozan çok iyi at. Aksakallı da iyi at. Prenses de iyi at. Ama Seventh Sense de iyi at. Veya Kinova alışılır uzuna. Belki kısa gelecek. Ne bileyim yani yarış içerisinde her şey değişebiliyor. Burada arkadaşlar dördüncü olmuş ve iki saniye eşittir on on bir boy fark yemiş. Ondan sonra üçüncü ayda koşmuş. üçüncü olmuş. Ege derbisi. Açıyoruz. Ee, Long Runner tamam normal. King of the Sun'dan yedi boy yemiş. King of the Sun Kinova geçecek at mı? Değil. Ama geçti. O yüzden e, bir daha düzelmediğini görmüşler veya bir sorun olduğunu görmüşler. Bu atı geriye çekmişler. Aradan sonra koşuyor. Yarın yani bugün Kinova illaki favori çıkacak. Çok yüksek ama ben burada sekiz dört diyorum. Kimse e, kimseyi amacım yönlendirmek, yanlış yönlendirmek değil. Sadece bilmeniz gerekenler. Bunlar pratik bilgidir. Ee, böyle bir atınız olsa siz de zorlamazsınız. Çünkü at para basıyor resmen. O yüzden ben burada sekiz dört diyorum. sekiz dörtten sonra e, kimi tutuyorsanız yazın. Kimi tutuyorsanız yazın. Son yarış Obrada, Ova Kartalı kafa burun girdiler. Düello'da önde yorulurlarsa aradan sıyrılabilir. Ne bileyim. Geçen gün e, mesela şey e, oğlum Recep'ten bahsetmiştim. Bu at kafacı at demiştim. Bekleme yaparak üçüncü oldu demiştim. Yine bekleme yaptı, yine kazandı. Yani bu pratik bilgileri verdiğim zaman kafanızda her zaman dursun. Veya ben bu yarış diyelim ben burada sekizi verdim. Gelmedi. Bir sonraki yarış aklınızda bulunsun. Geliyor. Kime sorarsanız sorun. Ben hmm, çoğu zaman hani o te- verdiğim tek gelmediği zaman bir sonraki yarış geliyor. Bunu unutmayın. Ben bu koşuyu ben sekiz dört olarak geçtim arkadaşlar. Seven Sense Kinova. Dediğim gibi ben de ön planda çıkıyor. Tek olur falan hiçbir şey demiyorum. Ve bu koşuyu geçiyorum. Tuttuğunuzu yazın. Çok küçük bir şablon oyun veriyorum sizlere. Yani bunu süslemek çok zor değil. Tuttuğunuzu eklemek çok zor değil bütçeye göre. Ben bütçenizi sarsmıyorum. Burada üç ve yukarı İngilizler koşacak. Kısa vade yedi, bin sekiz yüz metre çim. Ee, ben burada dokuz numaralı Depository demek istiyorum. Bu at kalitesinin altında koşuyor. Eküri avantajına sahip. Kayovası ağır kilo asla demeyin Kayovası'na. Ben ikinci sıraya Kayovası'nı yazdım hatta. Alışkın bu kilolara. Sık koşsa da etkilenmiyor. Nasıl bir at bilmiyorum. Kayı Bey'i, Kayovası, Mehmet Kaya'nın atı. At koştukça koşuyor. Daha fazla koşmak istiyor. Aradan etkilenmiyor. İngiliz atı sonuçta bu ama tuhaf yani gerçekten. Çünkü çok istik- istikrarlı da gidiyor. Hiç çizgisini bozmuyor. Burada ben depozitör demek istiyorum. Yarış nasıl giderse gitsin. Bu yarış üzerinde de fazla durmayacağım. dokuz diyorum. Bir adım önde. Rakip bir. Diğer rakiplerine göre bir adım önde. Burada da kimi tutuyorsanız yazın. Kimi tutuyorsanız yazın. Geldik e, arkadaşlar dokuzuncu koşuya. Burada da e, yarışı inceledim. E, Edanur ve Lady Esperanza ikisi ikilisinden birisi kafaya alacak muhtemelen. Ama yarış temposu çok hızlı gitmeyecek. Burada e, incelediğim zaman bende üç numaralı Excavation. Excavation çıkıyor bende. Kerem Kurt'un atı. İyi bir ahır. Scarface de onun atıydı. Onun o o dişi kızı koşuyor. Scarface'in kızı. Babası Scarface yani. Ee, arkadaşlar Excavation eküri avantajına sahip ama ekürüsünde hiçbir ışık yok. Ekürüsünü ben görmüyorum bile bu yarışta. Ee, Excavation Steam Kells on numarayla beraber koşmuş. Sondan çok kuvvetli gelmiş. Mesafe yetmemiş ve üçüncü olmuş. Steam Kells Akın Sözen'in bindiği on numara. Ee, Dördüncü olmuş. O gün Nurettin Şen varmış. Bugün e, Akın Sözen var. Ve orijin çok güzel, çok beğeniyorum. Zamanla iyi yerlere geleceğine inanıyorum on numaranın. Ama ben burada gönlüm üç numaradan yana ya. Ne olursa olsun burada Excavation e, o son yarışını bence tekrar etme şansı çok yüksek. Halil Kaplan da zaten sert bir jokey. Yani iki fa- kamçı fazla vurur, yine bu atı fotoya sokar. Zaten ilk üçten düşeceğini asla düşünmüyorum. Hatta normal ikiliyi de bozacağını düşünmüyorum. Hatta kazanırsa şaşırmam. Dediğim gibi tek vermeyeceğim için, ön planda tuttuğum atları vermek için bu yayını açmıştım. Burada işte Edvan mu kaçacak, Lady Esperanza mı kaçacak, o mu onu takip edecek? Bunların hepsini bir kenara bırakalım. Burada üç numara Excavation diyorum. Ve bu, bu koşuyu geçiyorum. Bu arada e, sürekli tekrar ediyorum. Aramıza yeni katılan insanlar var. Gitgide büyüyor. Ağı genişletiyoruz. Sağ olun. Destekleriniz için, arkadaşlarınıza önerdiğiniz için. Sonuçta hani e, kendini bilen bir insan veya bu oyundan anlayan bir insan benim yaptığım yorumları da görüyor. Ne bileyim e, söylediğim atları, bulduğum atları, nasıl koşacağını hepsini anlattığım için sağ olun, beni öneriyorsunuz başkalarına. Çok güzel bir şey böyle e, şeyleri duymak sizlerden. Çok seviniyorum, hoşuma gidiyor. Ben de devam ediyorum işte böyle yayınlara. Bu söylediğim şey, üç tane maiden var. üç tane maiden'ın birisi ağırlık, genel ağırlık olarak patlıyor. Bunu sizler de biliyorsunuz. Uzun zamandır bu böyle. Ha bazen favori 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 de gelebiliyor. Bunun önüne geçemeyiz biz. Çünkü atlar bir meydana kaydoluyor. T J K bölüyor, yerleştiriyor koşunun sıralamasına göre. Veya ben diyorum ya sizlere, Ankara'da, Bursa'da, İzmir'de altılı para verecekse birinci ya da ikinci ayak patlıyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Bunu unutmayın. Ee, veya bunlar patlamasa başka ayak patlıyor. Bursa her zaman kapalı kutu. Ankara her zaman kapalı kutu. İzmir'de kapalı kutu. Ben çapraz kurgu senelerdir çapraz kurguyu çıkarmışım. Çapraz kurgularda bir favori geliyor. X bir yazıyorum ben oraya. X iki yazıyorum. X üç yazıyorum. Bunların hepsinin bir nedeni var. O yüzden bu çapraz kurgularda işte dediğim gibi sürprizler geliyor. Favoriler gelmiyor. Yarın da çapraz kurgu atacağım. Çünkü çapraz kurguyu icat eden benim. Açıklamasını da yapabilirim ama dediğim gibi açıklaması çok uzun aslında. Daha doğrusu bir sisteme dayalı bir şey. Ama ben pek anlatmıyorum, kimseye bahsetmiyorum. Yarın üç meydanın biri patlayacak. Ona göre vaziyet alın. Burası karışabilir. <laughs> Şaban'ın filminde diyor ya, burası karışacak, vaziyet alın. <laughs> Siz de yarın meydanlarda vaziyet, vaziyetinizi alın arkadaşlar. Geldik kapanış ayağına, son ayağa. Günün onuncu koşusu dört ve yukarı Araplar, handikap on beş, iki bin metre çim. iki numaralı Yarista, altı numaralı Kuğu Güzeli, kaçak olan Kuğu Güzeli, bazen bekleyen Kuğu Güzeli Ekiri.
üç numaralı Malakka, dört numaralı Islah. İkisi de sıkıntılı, sıkıntılı, sıkıntılı. Bir yarış geliyor, on yarış gelmiyor. üç yarış geliyor, on beş yarış kayıp. iki yarış tabela yapıyor. Derece, en iyi derece onda, ilk dörde giremiyor. Çok değişik atlar bu Malakka'da, Islah'ta. Abi ikisi de Kayızbert. Özellikle Islah, Kalamış esintisi. Gümbür gümbürle anneden kardeş. Açın, açayım size görün. Bakın. beş trilyon dört yüz yirmi beş milyar yedi yüz elli iki bin on yaşında at para kazanmış. Islah beş yüz beş bin, o on katı para kazanmış. As-, aslında aynı anne, aynı baba. Üvey evlat değil bu. Her şey aynı. Öz kardeş ama koşmuyor. O yüzden diyorum bazen orijin tutmuyor. Örnek Egeberk bugün gene kazanamayan, koşamayan, bu grubu geçemeyen Egeberk otuz bin liraya alındı. Ama elli katı, yüz katını çıkardı. Neyse koşuya dönelim. Ama yarın Malakka'nın şansı var üzerindeki adama rağmen. Ben e, hani rakip noktasında yazabilirsiniz. Yine söylüyorum oyunu süslemeniz için. Küçük şablon veriyorum. Ben burada arkadaşlar hani böyle baktığım zaman aşırı bir kaçak bir isim görmedim. Hatta ve hatta Gülfem, şu Çetin Taş'ın bindiği bir numaralı Gülfem şurada Halil Kaplan mı? Evet, Halil Kaplan. Burada arkadaşlar on yedi on beş ganyanla geldi. Beni yatırdı o gün, kafaya aldı bitirdi. Bu at kafacı değil. Diyorum ya bu işin garantisi yok. Bu at kafacı at değil, gitti kafaya aldı. Veya Halil Kaplan kendisi de kafaya almak, kafaya aldı, bitirdi ve ben yattım o gün. Oradan yattım. Bakın o gün açalım bir de bu arada. Ne kadar vermiş bir aper. on iki bin yüz kırk yedi. Ben burada beşte kaldım. Anlatabildim mi sizlere? İşte bu at yarışı böyle bir oyun. O, o gün ben beş tane at yazdım. Hatta e, onu mu yazayım? Pencere kalmasın diye ben şeyi yazmıştım. Bir dakika. Heh, Malakka'yı yazmıştım. Pencere kalmasın diye. Ben de Yah- Yahya Bey Gülü vardı. Ee, Boraltan vardı. Pardon, Akasya Çiçeği'ni, pardon özür. Ben o gün Akasya Çiçeği'ni yazdım pencere kalmasın diye. Bu yedinci at. Gelen at beşinci at, altıncı at. Ganyanı daha yüksek. O günü hatırlar benim üyeler, arkadaşlarım, oyunumu gören. Ee, Akasya Çiçeği'ni yazdım. Ben o gün yattım. Çok üzüldüm o gün. Yani Gülfem de hep böyle yarış hayat tehlikeye girmişti hatta şurada. Bakın son iki yarışı buradan buraya geldi. Burada da yarış kazandı. Neyse önemli değil. <clears throat> Lafı fazla <clears throat> uzatmayı sevmiyorum. Sadece <clears throat> içimi döktüm birazcık. Burada arkadaşlar aslan sütü demek istiyorum ben beş numara. Ben bıktım artık bu atın startta kalmasından, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz koşmasından. Abicim bu at en az bin yedi yüz koşuyor.
En az bin yedi yüz hatta bin sekiz yüz hatta iki bin, iki bin iki yüz, iki bin dört yüz atı bu. Ama bazen bin beş yüze geçen bin altı yüze satış koştu. Gelmiyor kardeşim bu at. yedi boy, sekiz boy, on boy, beş boy startta kalıyor. Gelmiyor. Bu at uzun istiyor. Hızlı giden yarış istiyor. Arap atı sık koşsun, önemli değil. dört günde bir koşturun Kayalar gibi. Mehmet Kaya gibi. Koşturun. Sizin tercihiniz. Yani ama işte istikrarını koruyor mesela Kaya Ovası. Helal olsun Mehmet Kaya'ya. O yüzden bu aslan sütü uzunu istiyor. Yarın da mesafe iki bin değerli dostlar. beş numaralı aslan sütünü ben bir adım önde görüyorum. Grup aşırı vasat. Şuradan biri çıkar, ikiyi çıkar. Tamam mı? bir, iki, üçü, dördü, beşi çıkar. Geriye sekiz at kalıyor. Yani toplasan hepsini bir at etmez. Çok kötü, çok vasat. C grubu, Araplar grubu. İşte bunların arasında bazen çıkıp da Özgür Fatih, Oğulcan'ım da gelebiliyor. Yarın Oğulcan da yaz- yazılabilir. Oğulcan'ımı hiç İstanbul'dan buraya geleceğini hiç tahmin etmezdim. Buraya düşeceğini hiç asla e, tahmin etmezdim. Hatta Asyel, Şinasi Gökçe, Kırat, Çamurcu, iyi hatırlayın. Islak, çamur. Bunu görüyorum hep hep gençlik şey, çocukluk yıllarım aklıma geliyor. iki binli, iki bin ikili, iki bin dörtlü yıllar geliyor aklıma. İlk böyle meraktan doksan sekizde başladım ben oyuna. Yani yirmi üç sene olacak neredeyse. Yani bu atı görünce hep Asyel aklıma geliyor direkt. O yüzden <clears throat> burası grup kötü olsa da Danyal Kaya tek yarışa gelmiş. Kilo elli, elli üç. Yani aslan sütü üç, üç boyda kalsa, beş boyda kalsa, yedi boyda kalsa kazanara girecek isimlerden. Ama iki boy, üç boy kalırsa, yarışta bir tık hızlı giderse kazanması bana göre normal sonuç olur. O yüzden burada beş numaralı aslan sütü demek istiyorum. Çok cazip bir kazanan olabilir yarın aslan sütü. Üzerine basa basa söylüyorum. Bugün ben tek vermedim. Ben şablon vermedim. Ön plana çıkardığım atları sizlerle paylaşmak için bu yayını yaptım. İsteyen beğenir, isteyen beğenmez. Adam geçen gün ben bakıyorum şimdi istatistiklere. Daha adam yayını izlemeden beğenmemiş. Hatta beğeni tuşu, o parmak var böyle üstte bir altta. O altta olan beğenmeme tuşu. Adam daha izlemeden beğenme, beğenmeme tuşuna basmış. Pes dedim, şok oldum ya. Böyle aramızda insanlar var işte. O yüzden ben bu insanları artık barındırmayacağım. Farkına vardığım zaman kötü yorum yapan, geçen gün biri yazmış ki T C K ile sen ortak çalışıyorsun. <laughs> Yemin ederim sadece gülüyorum ya. Gerçekten bütün yayınlarımı izlemeyip Bütün yayınlarımı izlemeyip bu yargıya nasıl varabiliyorsun ki arkadaş? Nasıl varabiliyorsun? Ayıp ya. Ben sana gelsem iftira atsam, çocuğuna iftira atsam, kötü söz söylesem olur mu ya? Yani çok ağır bir laf aslında bu, T C K'da ortak çalışıyorsun. Yani sen şöylesin, sen böylesin. Yani o kötü sözleri söylemek istemiyorum. Ben bunu da gördüm, pes dedim. Yorumları kapattım o gün. Çünkü bunun gibi insan yüz kişide on kişi çıkıyor. Bunların önüne geçemeyiz. elli yıl sonra da geçemeyiz. İnanın yani buna. Bu şartlar altında moralimi bozup iyi at, iyi oyun bekliyorlar. Kararı siz verin, siz gerekeni söyleyin. Çünkü ben bunlara laf yetiştiremiyorum. Ben bunlarla uğraşamıyorum. O kadar yoğunum. Uğraşamıyorum işte. O yüzden ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Yarışları anlattım, bahsettim, bildiğim şeyleri söyledim. Ki hani bu yayın şu anda yirmi iki dakika olmuş. elli iki dakika da olur istesem. Ama insan sıkılır yani. elli iki dakikadan, yüz iki dakikadan, iki yüz iki dakikadan. Abi yayın dedin on beş, yirmi, yirmi beş, otuz veya program çok geniş, at sayısı fazlaysa kırk olabilir, otuz beş olabilir. Ama ideali on beş yirmi beş arası. O yüzden ben de genelde bu arada tutuyorum. Kimsenin <clears throat> zamanını çalmak istemiyorum. Bazen böyle anlattığım şeyler inanın ki üç dakikalık, beş dakikalık sürüyor ama söylediğim şeyler ben ona üç buçuk saat, dört saat emek harcıyorum. Bunu her zaman düşünün, ona göre yorum yapın, ona göre konuşun. Ben yanlış bir insan değilim. Yanlış yaparsam da beni rezil edebilirsiniz. Bunu da unutmayın. Herkese iyi geceler diliyorum. Kusura bakmayın, içimi döktüm birazcık. Çünkü bu insanları yok etmek adına eğer birazcık insanlarsa ne dediğimi anlarlar. Bir daha yapmazlar bunu. Çünkü yakıştıramıyorum. Koskoca adamlar. Ben bu insanlara bu yaştan sonra akıl da veremem. Yaşını başını almış. Çocuk yok yani. Bu at yarışını çocuklar oynamıyor. <clears throat> Ben de yaşım başımı aldım. Her şey ortada. Allah'a emanet olun. Saygılarımı sunuyorum. Gecenin şu an üç, üç, sıfır üç sıfır sekizi. Ben hala analiz yapıyorum. Analiz yapmaya devam edeceğim. Geç uyuyacağım bugün. Hedef yarın Bursa. Doğu yarışlarını oynamıyorum. Görüşmek üzere. Bol şanslar. Yazdığınız ganyan olsun.